Bugün saat 12.49'da Marmara Denizi Silivri açıklarında meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki deprem İstanbul ve çevre illerde hissedildi. Sarsıntı sırasında panikleyen vatandaşlar sokaklara çıktı, açık alanlarda yoğunluk yaşandı. Yetkililer şu ana kadar can kaybı bildirilmediğini açıkladı. Ancak artçı sarsıntılar devam ediyor. AFAD ve ilgili kurumlar sahada tarama çalışmalarını sürdürüyor.
Bu videoyu izlediğin yer belki de bir gün yıkılacak. Ama sen bunu düşünmüyorsun. Çünkü deprem hep uzakta olur, değil mi? Ama toprak öyle düşünmüyor. O sadece zamanı geldiğinde cevap verir. Ve o cevap kimse hazır değilken gelir.
Bu bir bilgi serumu. Zihnine girecek. Gerçeği hayalin arasından alacak ve sana enjekte edecek. Hazırsan başlıyoruz.
Yerin altı sessizdir. Ama o sessizlik sonsuza kadar sürmez. Toprak konuşmaz ama biriktirir. Sustuğumuz her şeyi, görmezden geldiklerimizi, yapmadıklarımızı ve bir gün içimizde ne kadar eksik varsa yerin altı o kadar yüksek sesle cevap verir. Deprem. Sadece bir sarsıntı değil, bir hesaplaşma. Biz yukarıda ne kadar unuttuysak doğa o kadar hatırlar. İstersen yakın tarihte neleri hemen unuttuğumuzu hızlıca bir hatırlayalım, ne dersin? Deprem, yer kabuğunun değil, insanın göz ardı ettiği bir gerçekliğin adıdır. Toprak katı gibi görünür ama derinlerde hep hareket eder. Farkında olmadan bastığın yer aslında hiç durmaz. Dünyanın kabuğu dev levhalardan oluşur. Birbirine dayanır, sürtünür, bastırır. Ve sonunda biri dayanamaz. Enerji birikir. Sadece birkaç saniye içinde yüzyıllık bir hesaplaşma yaşanır. Sarsıntı dediğin şey, toprağın sabrının sona ermesidir. Ama asıl sarsılan biziz. Çünkü evimizin duvarlarını sağlam sanırız. Çünkü yaşadığımızı o duvarların içiyle sınırlandırırız. Ve o duvarlar bir sabah yerle bir olduğunda anlarız ki yaşam sadece nefes almak değilmiş. Deprem bir doğa olayı değil sadece. O, insanın en büyük yanılgısına tokat gibi inen bir gerçekliktir. Kontrol bizde sanırız. Ama değil.
İnsan garip bir varlıktır. Yaşadığı en büyük acıyı bile unutabilir. Unutur çünkü hatırlamak ağır gelir. Unutur çünkü sistem onu unutturmaya çalışır. Deprem olur, ekranlar donar, başlıklar büyür, sloganlar çıkar. Geçmiş olsun, birlikte aşacağız, yaralar sarılacak ve birkaç gün sonra gündem değişir. Kameralar gider, mikrofonlar çekilir. Ve insanlar o şehirde, o sokakta, yıkılmış evlerin gölgesinde yaşamaya devam eder. Ama biz ekran başında unuturuz. Çünkü sarsılmadık. Çünkü duymadık, görmedik, yaşamadık. Deprem bir yerin değil, herkesin vicdanını sarsar. Ama ne kadar süre? Bir hafta, bir ay. Sonra yine devam ederiz, betonun üstüne hayal kurmaya. Ve bir sonraki depremde yine mi deriz. Ama aslında sorun yine olması değil, hiçbir zaman gerçekten hatırlamamış olmamızdır. Deprem bir doğa olayıdır. Ama yıkım bir ihmaller zinciridir. Çünkü toprağın altında fay hattı varsa, bu sistemin içinde de bir başka fay hattı vardır. Rant. Beton dökülür. Ama içine ne konduğu, kimin denetlediği, hangi evrakın nasıl geçtiği, bunu kimse sormaz. Çünkü iş biter. Üstü kapatılır. Üstüne ev yapılır. Ev satılır. Ve insanlar içine hayallerini koyar. Sonra bir sabah o hayal mezara dönüşür. Deprem bir binayı yıkmaz. Yıllar önce atılmış bir imzanın bedelini ödetir sadece. Müteahhit denir. Denetçi denir. Belediye denir. Ama asıl sorun sistemin tamamının kör olmasıdır. Zemin raporları değiştirildi mi? Statik hesaplar kimin cebine göre yapıldı? Kaç katlı olması gerekirken kaç katlı yapıldı? Kağıt üzerinde her şey doğruydu. Ta ki toprak konuşana kadar. Ve sonra ne olur? Enkaz kaldırılır. Unvanlar korunur. Cezalar ertelenir. Ve bir sonraki çöküş için yeni temel atılır. Toprak çok şey anlatır. Ama biz dinlemeyiz. Ta ki yer sarsılana kadar. Deprem bir uyarı değil, bir hatırlatmadır. Unuttuğun her sorumluluk, görmezden geldiğin her detay birikir. Ve sonunda bir cevap olur. Binalar kağıt gibi yırtıldığında sadece mimari değil, ahlaki çöküş de açığa çıkar. Deprem geldiğinde biz sadece sarsılmayız. Biz ortaya dökülürüz. Ne kadar ihmal varsa o kadar enkaz olur. Ama hala bir şey mümkün. Sarsılmadan önce kendimizi düzeltmek. Çünkü toprak bekler. Toprak sabırlıdır. Ama sabır sonsuz değildir. Ve unutma, deprem bir doğa olayıdır. Ama unutmak, insanın kendi kendine yaptığı bir felakettir. Bir sonraki depremi beklemek zorunda değilsin. Unutmadan hatırla. Toprak sessiz olsa da sana söyleyeceği şey hala var. Çünkü bazen sarsılmadan uyanılmaz ve bazı dersler bir kere daha unutulursa son kez öğrenilir.
Şimdi bildin. Ama bu sadece bir dozdur. Bir sonraki daha derine inecek. Hazır mısın?